Merhaba. Kısacık bir video. Ee, gümüş kaplama malzemelerinin parlatılması ile ilgili.
Gördüğünüz gibi siyah.
Evet.
Gördüğünüz gibi siyah. Fakat bunu kaville şöyle bir sildiğiniz zaman, ıslak beze kavil koyduğunuz zaman bu üzerindeki karalmat kesinlikle gider ve pırıl pırıl meydana çıkar. Böyle gördüğünüz gibi markasıyla beraber.
Evet. E P N S marka net çıkmıyor ama E P N S marka efendim. Birazdan koyacağım bununla ilgili bilgiyi de Instagram'a.
Onları kaville sildiğiniz zaman, bunlar eski İngiliz orijinaldir. Kaville silip her zaman için parlatabilirsiniz. Gümüşün özelliğidir. Bir iki senede e, kendisi doğal olarak karalır. Normal.
Kavili de gösterelim. Yani bakın bu.
Toz kavil de var. Biz toz kavil kullanıyoruz.
Normal tozdur bu.
Sıvı kavil de var.
Nalburlarda var bunun piyasada şeyi. Sıvı da var, toz da var.
Sıvısı daha iyidir yani. Tozdan iyidir. Çünkü çizmez en azından. Gördüğünüz gibi kurpu siyahtır. Bakın şimdi kaville sildiğim zaman o da gümüş hemen meydana çıkacaktır. Heh, görüyorsunuz ki beyazlaşıyor. Gümüş hemen meydana çıkıyor. Tamam.
Teşekkürler.